Şüphelenmekte haklıymışım ha?
Heval bak ben.
Evet sen. Zaten sorun da tam olarak bu. Hayrola Feride? Yolculuk nereye? Nereye gidiyorsun?
Heval bırak ne olur.
Yargılanman hızlı olacak, merak etme. Merak etme. Onun da icabına bakılacak.
Yapma.
Şimdi hemen yukarıdaki gruba dahil ol. Hemen. Çabuk! Yürü!
Koş! Koş! Hadi!
Maksut! Maksut! Ne oldu Maksut? Heval! Cevap ver Heval! Kim yaptı bunu sana?
Ne oldu lan burada? Ulan bu adam yaralanmış, görmedin mi lan hiçbir şey?
Hiçbir şey görmedim.
Tut, kaldır, kaldır.
Osman, ne iş ulan öyle pense kerpeden falan bir şeyler duydum.
Vallahi yok öyle bir şey komutanım. Nereden çıkartıyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum yani. Bana öyle fısıldıyorlar, haberin olsun ha.
Ya adam yanında avadanlık da mı taşımayacak kardeşim? Bence mahsuru yok kardeşim. Devam.
Ha. Vallahi sağ olun komutanım ya. Sağ olun yani. E, komutanım.
Sizin de böyle işinde gücünde esnafa, petrolcüye falan lahana yedirdiğiniz söyleniyor. Yani.
Yok ula tövbe. O sivil bir arkadaş, ben değilim o. Gir.
Komutanım.
Ne ula Hasan Durna? Vakit mi girdi?
Yok komutanım. Karşıdan görüntü aldık, hareket var.
Hadi beyler çabuk çabuk! Çabuk! Kimse yaklaşmıyor hadi!
Mahmut! Muharrem! Ön mevzilerden içeri alın çabuk!
Emredersin komutanım! Ulan gene mi ya? Geri çekilin! Muhammed gelin!
Ateş etmeyin! Kaçtım ben! Ateş etmeyin! Teslim oluyorum! Ateş etmeyin! Kaçtım ben!
Sarı Hoca, bu kadın da patlamasa ya.
Teslim oluyorum! Ateş etmeyin!
Ya.
Ateş etmeyin!
Dur bakalım. Sen hazır ol da hele.
Ateş etmeyin! Kaçtım ben! Teslim oluyorum! Ateş etmeyin! Kaçtım ben!
Olduğun yerde kal! Çök dizlerinin üzerine çök!
Müge dur Müge! Ah, canım yanıyor. Ah, yardım edin.
Kızım dur artık dur!
Yardım edin. Müge! Hakan.
Müge!
Komutanım. Komutanım.
Ne?
Bir daha aynı şey asla olmayacak. Asla.
Yaklaşmayın ulan. Yeter et!
Silahım yok, silahsızım. Teslim oluyorum, silahsızım.
Yüzünü dön. Yavaştan kullandırma adamı. Yavaş hadi yavaş ol.
Gebeyim. Kaçtım ben gebeyim. Kaçtım gebeyim ben gebeyim. Gebeyim, ne olur yardım edin.